Fizmatik kanalından herkese merhabalar. Ben Fizmatik. Bugün daha önce Instagram hesabımdan paylaşmış olduğum matematik sorusunun çözümü için karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sorumuzu inceleyelim. Verilenlere göre tanjant alfanın hangi değeri için E B artı B D toplamı en küçüktür? Hmm, soruyu bir de şöyle okuyalım. Verilenlere göre E B artı B D toplamının en küçük değeri için tanjant alfanın e, değeri kaçtır? Hmm, ikisi de aynı şeye denk geliyor. E, bir türev sorusu gibi görünüyor. Devam edelim. E, alfayı vermiş bize zaten. Neresi alfa? C, B, D. Peki alfayı biliyorum. Yanında da bir doksan derecelik açı vermiş bana burayı. O zaman ben buraya teta dersem e, alfa artı teta eşittir doksan derece olacağından şurası da alfa olacak. Peki ben küçük üçgende sinüs alfaya bakarsam ben küçük üçgen dediğim yer neresi? A, B, E üçgeni. A, B, E üçgeninde sinüs alfaya bakıyorum. Sinüs alfa altmış dört bölü B E. Buradan B E'yi çekersem altmış dört bölü sinüs alfa. Peki C B D üçgenine bakalım. C B D üçgenine bakalım. C B D üçgeninde kosinüs alfayı inceleyelim. Kosinüs alfayı. Nedir kosinüs alfa? yüz yirmi beş bölü B D. Buradan da B D'yi çekiyorum. yüz yirmi beş bölü kosinüs alfa. Peki ne sormuştu bize? E B artı B D toplamının en küçük değeri için tanjant alfa. Ee, o zaman toplamı bir yazalım şuraya. B E artı B D eşittir altmış dört bölü sinüs alfa artı yüz yirmi beş bölü kosinüs alfa. Çok iyi. Ee, türev sorusu olduğu için en küçük değerini soruyor. En küçük değeri türe, türevini alıp sıfıra eşitlemekle bulunuyordu. O zaman her iki tarafında türevini alıyorum ve sıfıra eşitleyeceğim. Yani şu. B E, hatta şuradan devam edelim. altmış dört bölü sinüs alfa artı yüz yirmi beş bölü kosinüs alfa türevi sıfıra eşitlenecek değil mi? Peki e, nasıl, hangi türevi alma kuralını uygulayabilirim burada? E, bölümün türevi gibi duruyor. Bakalım bölümün türevini bir hatırlayalım. Fx bölü gx'in türevi nasıl alınır? Üsttekinin türevi çarpı alttaki eksi alttakinin türevi çarpı üstteki bölü alttakinin karesi değil mi? Peki. E, o zaman bu kurala göre ben şimdi önce altmış dört bölü sinüs alfanın, daha sonrasında ise yüz yirmi beş bölü kosinüs alfanın türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. E, alıyorum. altmış dört bir sabit olduğu için sabitin türevi sıfır çarpı sinüs alfa eksi e, sinüs alfanın türevi kosinüs alfa çarpı altmış dört bölü sinüs alfanın karesi. Yani sin kare alfa. Artı yine yüz yirmi beş bir sabit olduğu için yüz yirmi beşin türevi sıfır çarpı kosinüs alfa eksi kosinüs alfanın türevi eksi sinüs alfa değil mi? Eksi sinüs alfa. Şurayı paranteze alalım. Eksi sinüs alfa çarpı yüz yirmi beş bölü kosinüs alfanın karesi. O da kos kare alfa eşittir sıfır. Çok güzel. Ee, şimdi e, bu taraf zaten, yani şu sol taraf eksi yapıyor. Sağ taraf ise eksiler birbirini götürüp artı yapacağı için bunu sıfırın diğer tarafına atacağım. Eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Ee, o zaman ne gelecek bana? Kosinüs alfa altmış dört kosinüs alfa bölü sin kare alfa eşittir. Buradan sinüs alfa yüz yirmi beş sinüs alfa, şuralar zaten gidiyor. Kos kare alfa. Hmm. İçler dışlar çarpımı yapalım. Ee, şöyle şuradan altmış dört kos küp alfa eşittir yüz yirmi beş sinüs küp alfa. Benden ne istiyordu? Benden tanjant alfanın değerini istiyordu. Peki tanjant alfayı ben nasıl bulurum burada? Tanjant alfa nedir? Tanjant alfa.
Tanjant alfa sinüs alfa bölü kosinüs alfadır değil mi? Peki o zaman burada sinüsüm var, kosinüsüm var. Bölersem ne olacak? Sinüs, sin küp alfa bölü kos küp alfa eşittir. Burası nedir? Tan küp alfa eşittir. Ee, kosinüsü oraya alırsam altmış dört bölü yüz yirmi beş. Peki her iki tarafın kökünü alırsam küp kökünü üçler gidecek değil mi? O zaman ne kalacak? Tanjant alfa, tanjant alfa. Şurada dikkatinizi çekmek istiyorum. altmış dört dördün küpü, beş ise beşin küpü. Bu üçler gidiyor. O zaman geriye ne kalıyor? Tanjant alfa için dört bölü beş kalıyor arkadaşlar. Sorumuzun cevabı dört bölü beştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.